Evet arkadaşlar, Segway F üç Pro scooter incelemesine karşınızdayım. Şapkası hediye. Reklam değildir, kendi paramla aldım. Kendi deneyimlerimi paylaşıyorum. Şöyle kısaca scooter'ı göstereyim. Ön arka disk frenleri mevcut. Bu şekilde arka ve ön fren. bin iki yüz watt motor gücüne sahip, peak değeri beş yüz elli wattlık normal bir motora sahip cihaz. yetmiş kilometre Eco modda menzil vaat ediyor. Drive modda elli, spor modda ise kırk kilometre menzil vaat ediyor. Önde altı wattlık bir aydınlatması mevcut. Aydınlatmayı aşağı yukarı oynatabiliyoruz. Açı verebiliyoruz. Şu an bataryamız yüzde yetmiş. Eco modda kırk dokuz kilometre menzil. Drive modda kırk iki. Spor modda ise yirmi sekiz kilometre menzil vaat ediyor. Ama yüklü kullandığınızda bunun üçte biri kadar menzil ancak kat edebiliyor. Bunun inceleme videoları da kanalda mevcut. Şu tuşa fonksiyon atayabiliyoruz. Dörtlüler mevcut. Bu cihazda hold özelliği var. Arka motor frenini kullanarak bayırda park ettiğinizde scooter kendini kilitleyerek ileri geri kaymasını engelliyor. Frene bastığımızda serbest kalıyor. Frene üç saniye basılı tuttuğumuzda cihaz hold moduna geçiyor. Katlama mekanizması bu şekilde. Mandalı yukarı kaldırıyoruz ve aşağı indiriyoruz. Sonrasında gidonu yatırmak suretiyle katlıyoruz. Şu an tek elle yaptığım için dizimle tutturdum. Şurada bir mandal mevcut. Mandalı açarak basma yerindeki alanı tutuyoruz. F iki Pro'da arka çamurlukta mevcuttu bu. Evet arkadaşlar, şimdi scooterla bir tur atıyoruz ve havadan dışarıdan nasıl gözüküyor ona bakacağız. Araç geçsin. Maskemizi tak.
Evet arkadaşlar, şimdi otuz beş kilometre hızla fren testi yapacağız. Şöyle şu, e, mantarın orada değil, direğin orada frene basacağım otuz beş ile, bakalım nasıl duracak. Şöyle hızımızı alalım. otuz beşe ulaşmazsa ulaştığı kadar. Evet, fren performansı da bu şekildeydi.